Dikkat ettim. Erkeklerden söz ettik dövme konusunda. Benim burada resimlerdeyken denk gelirken hep aklım sürekli orada onlara kaydı. Erkeklerin de dövme yaptırdılar ama genellikle yüz bölgesine mi yaptırıyorlar onlar?
Erkeklerde dövme daha çok böyle yaşasınlar diye, yaşamlarını devam ettirsinler, ölmesinler diye zamanında genelde şey yok.
Hı hı. Hastalıklardan, kötü ruhlardan.
Hastalıklardan korunma, kötü ruhlardan korunma, burunda bir nokta şeklinde, çenede bazen de yüzde birer nokta ama tabii elde dövme yaptıranlar da var. Mesela biriyle konuştuğumuz zaman Ceylanpınar ilçesinde ilk defa bir kadınla bir el teması oldu dedi ve o dövmenin bitmesini istemiyorum demişti.
Hı. Hı.
Öyle çok gülmüştüm ben buna.
Hmm.
Şimdi yörede dövme yaptırmayana zaten erkek gözüyle bakıyorlarmış zamanında.
Dövme yaptırmazsa daha mı erkek?
O derece. Daha yani o kadınlar dövme yaptırmak zorundaydı. Çünkü onlar da istiyorlardı. Hatta belgeselimizde de var. Bir kadın evlenecek, şeye gidiyor. Tahtıl hat binya hattı. Yani hem Kürtçe Arapça da söyledim. O zaman şey yok. Türkiye ile şey arasında mayınlı bölge değil.
Hı.
Evleneceği kişiyi bilmiyor. Ama bu kadın aynı zamanda dövme yaptırmış. Şeye gidiyor, kiminle evleneceğini bilmiyor. Yalnız evleneceği kişinin ismini biliyor. İsmi de Eyüp.
Hı.
Neyse gidiyor oraya. Sandığı da geçiriyorlar bir şekilde anlaşarak kaçak yoldan. Sabahleyin oturuyor, bakıyor karşısında 3 bey oturuyor. Ama kiminle evleneceğini bilmiyor. Duruyor diyor, umarım diyor bu renkli gözlü diyor, genç, yakışıklı, uzun boylu, isminde Eyüp diye bir amcaydı. O maalesef vefat etti.
Hı.
İnşallah budur diyor ve babası oradan damat adayının babası sesleniyor. Eyüp diyor git kız kardeşini çağırıyor ve kadın orada üzerine örtülen örtüden o istediği adamın olduğunu öğreniyor ve orada bir rahatlıyor.
Ha. Onun adına ben de sevindim anlatırken siz.
Rahatlıyor, çok mutlu oluyor. Evet. Ama şöyle var, üzülebileceğiniz bir şey var. Bu adamın daha önceden bir kadını seviyor ve bir dövmesini yaptırmış, ilk harfini oraya yaptırmış.
Ha.
Sonra zamanla tabii bunlar evleniyor ve eşine anlatıyor. Diyor ki bu dövme benim eski sevgilimin adı. Kadın hemen terk ediyor, direkt Mardin'e dönüyor. Aylarca kalıyor o şekilde. Sonra tabii barışıyorlar. Şimdi erkeklerde dövmeyi yapan erkekse ona dekkak deniliyor.
Dekak.
Dekkak.
Evet.
Tabii bu Arapça sözcükler. Dövmeyi Kadın yapıyorsa dekkake, dövülen erkekse metkuk, dövülen kadınsa metkuke. Yani o zaman yörede hemen bir... Bunlar Arapça sözcük.
Arapça bunlar değil mi? Evet.
Zaten bir Arap geleneği. Yani şimdi sınır boyunda, evet,
Ha. Yani bu şey değil, bir Kürt geleneği ya da Süryani geleneği değil, kültürlerin birbirinden etkileşmesinden kaynaklı olarak Arap kültüründen kültürlere yansıyan bir özellik değil mi?
değil. Evet. Evet, o farkları da ben şöyle anlatayım size.
Evet.
Şimdi sınır köylerinde, Arap köylerinde Araplar bu dövmeleri yaptırmışlar. Ama aynı köyde Kürtler varsa, Kürtler de biz Araplardan öğrendik yapıyoruz diyorlar.
Ayrışalım diye de yapmış olabilirler mi?
Yok, yani genelde ha.
Yani şu anlamda hani bu onların kültürü, bu da bizim diyelim ki bir cenaze oldu ya da herhangi bir ortam oldu.
Hı.
Ölülerin ayrışması için de farklı figürler kullanarak ya da vücutlarının farklı bölgelerine kullandıkları figür desenleriyle bizim ölümüz ya da herhangi bir şey, toplu bir katliam ya da toplu bir şeyde farklılığımız görünsün diye düşünmüş olabilirler.
O şeyde Ermenilerde böyle bir belgesel vardı, kısa süreli bir belgesel. Orada dövmeliler, o farklı bir olay.
Hı hı.
Ama şeyde mesela Kürtlerde çok daha az dövme varken Araplarda çok detaylı.
Hı hı.
Ve bunlar 5-6, bazen 8-9 yaşındaki kadınlar.
Hı.
Bunlar şeyde diziliyorlar. En cesaretli kız en öne geliyor ve türküler eşliğinde yapılıyor bunlar. Şimdi ben dekak, dekakeleri anlattım ya, ama bunun dışında Güneydoğu Anadolu bölgesinde gezgin topluluklar var. Biz onlara kareçi deriz. Yani buradaki domlar gibi falan.
Hı hı. Kareçi, evet, evet, evet.
Kareçiler aynı zamanda altın gümüş diş yaparlar, elek yaparlar. Bu işleri de yaparlar.
Elekçi de derler onlara, evet.
Evet, onlara.
Kareçi, elekçi.
Onlar gelirler, orada çadırlarını kurarlar. En böyle korkusuz kız en öne gelir.
Hı hı.
Ondan sonra yaparlar. Biraz da ona bırakırlar. Ama kareçiler aşiret nişanesi olarak kullanılan dövmeyi de bilirler. Çünkü biri bir başkasının dövmesini kullanamıyor. Bunu bir meslek, zanaat haline getiriyorlar kareçiler. Onların yaptığı dövmeler daha güzel, ne zaman, nereye, ne kadar derinliğe, hangi ayda yapacaklarını çok iyi bildikleri için genelde kareçilere yaptırırlar dövmelerini. Ama ne zaman yaptırırlar bu dövmeleri? Dövme merbain denilen bahar ayında, yani Mart'ın sonu Nisan ayı itibariyle. Şimdi yaptığımız görüşmelerde büyük yaşlı insanlar hep derlermiş, farklı tarihlerde siz dövme yaparsanız farklı tarihlerde O dövmeler hem bu güzelliği vermez, hem dağılır, hem acı hissettirir size ileriki yaşlarda. Bunun acısını da görürsünüz derler. O yüzden bahar ayında, yani yarı ılık yarı serin, sıcak ve soğuk havalarda yapılmaz. Merbain Mart sonu, Nisan başı itibariyle bütün bu dövmeler.